Barış Bey merhabalar diyelim ilk öncelikle.
Merhabalar.
Şu müziği kapatabilir miyiz? Çok özür dileriz Barış Bey.
Tamam, gir sen gir.
Evet. Barış Bey, iyi akşamlar.
Prova yapıyorlar burada.
Tamam. Efendim tekrardan merhabalar diyelim.
Merhaba.
Önemli bir markanın lansmanındayız. İlk öncelikle bu gece için neler söyleyeceksiniz?
Yani hoş oluyor, arkadaşlarımızla beraber oluyoruz. Bize de bir bahane oluyor. O yüzden burada olmaktan mutluyum. Bakalım güzel bir akşam olacak.
Efendim hemen Riyad'ı sormak istiyorum. Neler söyleyeceksiniz? Harika görüntüler de aslında geldi oradan ama sizin için Riyad nasıl geçti?
Yani daha gitmedik, gitmedik gideceğiz ama geçen sene gitmiştik.
Geçecek, özür dilerim.
Belki onu soruyorsun.
Evet, geçen seneki fotoğraflarla karıştırıyorum.
Olabilir. Güzel gidiyor ya. Bence Riyad'daki o Joy Wars çok hoş bir etkinlik oluyor. Dünyanın dört bir yanından çok önemli isimler geliyorlar. Sağ olsunlar bizleri de davet ediyorlar. Bu sene de davet ettiler. Heyecan verici bizim için orada olmak. Ya başka coğrafyalardan seviliyor olmak, davet ediliyor olmak tabii ki çok kıymetli.
Efendim özel bir hazırlıklarda oluyor mu? Genelde yurt dışlarında hep bir özel hazırlık olur ama Barış Arduç neler hazırladı orası için?
Ya bence bizim işimiz nispeten daha kolay oluyor. Sadece işte smoking giyiyorsun ya da takım elbise giyiyorsun. Çok teferruatlı işlere girmiyorsun. O yüzden hazırlık oluyor mu? Muhakkak bir özen gösteriyoruz ama o kadar da teferruatlı günlerimizi alan hazırlıklar değil yani.
Efendim fitliğiniz her zaman dikkat çekiyor. Spora olan düşkünlüğünüzü de biliyoruz. Jiu-Jitsu.
Evet.
Nasıl geçiyor antrenmanlar? Gupse Hanım birazcık anlatmıştı aslında. Evde dahi antrenman yapıyorsunuz ama Can Aslı da size katılıyormuş galiba.
Yani geçenlerde giderken kendi de gelmek istedi kızım. Onu da götürüyorum ama daha yaşı tabii çok müsait değil. Belki ilerleyen yaşlarda kendi isterse dahil olabilir. Güzel yani, o kadar sevdiğim bir branş ki sizlerin bile artık jiu-jitsu derken takılmamanız, ki ben bile takılıyordum çünkü. Demek ki bu spor branşını iyi ifade etmişiz, birilerine anlatabilmişiz anlamına geliyor. Beni çok mutlu ediyor. Çok kıymetli isimler var ülkemizde bu sporu yapan.
Evet.
Dünya şampiyonlukları olan Yiğit Anay gibi. Onların tanınması adına da çok mutlu oluyorum. O yüzden ilgilendiğim hoş bir spor.
Efendim evde spor dalıyla ilgilenen bir tek sizsiniz bildiğimiz kadarıyla. Gupse Hanım hayatımda hiç spor olmadı dedi. Topu görsem korkarım dedi.
Yani çok sevdiği söylenemez. Yürüyüş yapmayı daha çok sever benim biricik eşim. Ama yapmak zorunda değil. Kendine iyi bakan biridir. Sağlığına dikkat eden biridir. Bence spor dediğimiz şey de hayatımıza doğru katma değerler kattığı müddetçe yapılır. O yüzden kendine iyi bakan insanlar illa da spor yapacaklar diye bir kaide var mı bilmiyorum. Bir yürüyüş bile bazen geçerli olur yani.
Spor alıştırmayı düşünüyor musunuz Gupse Hanım'a? <laughs>
O aslında bir şey söyleyeyim mi? Birilerinin alıştırabileceği bir şey de olmaz ya. Ya vardır yoktur. Benim abim de öyledir mesela. Hayatı boyunca hiç hoşlanmadı o kadar egzersiz yapmaktan. Saygı da duyarım. Çok böyle bazen de çok eziyet haline geliyor. Çok sevilesi bir şey değil bazen.
Efendim hemen deniz manzaralı villa. Onu sormak istiyorum. Gupse Hanım sizi öyle adlandırdı. Her gün deniz manzaralı villaya bakmaktansa diyor alışıyorum ben diyor.
Biz bunu seninle daha önce konuşmuştuk galiba. Ben de karımın haklılığına pay verdim ne dese.
Evet. Evet.
Dolayısıyla aynı yerden devam edeceğim.
<laughs>
Muhakkak dediğinde bir kıymet var. Zaten ne demek istediğini herkes anlamıştır diye düşünüyorum.
Gene bir programa katıldı Gupse Hanım efendim. Alyans takmayabilir dedi.
Kontrol edeyim de.
<laughs> Benim için problem olmaz dedi. Kız arkadaşı, en yakın arkadaşı kız arkadaşı olabilir dedi. Bunları duyduktan sonra sizin tepkiniz ne oldu? Veya siz aynısını Gupse Hanım'da da görmeyi tercih eder misiniz? Alyans takmayabilir mi? En yakın arkadaşı bir erkek olabilir mi?
Şöyle özetleyeyim durumu. Yani bizim zaten yıllardır süregelen çok yakın arkadaşlarımız var hayatımızda. Yani bence bu tamamıyla güvene dayalı bir hikaye. Yüzük parmağında var ya da yok. Bunlar bir tık daha ilişkinin dışa vurumuyla alakalı dışarıya yaptığınız şeyler ya. Adet ayrı konu ama bu çok önemli bir etken olmasa gerek. Yani birbirini tanıyan, güvenen çiftler arasında ne bileyim ben yüzüğünü taktım takmadım. Zaten kaldı ki yaptığımız meslek itibariyle evli olduğumuz Ümmeti Muhammed'in malumu. Dolayısıyla bu sadece bir sembolden ibaret oluyor. Bu karşılıklı güven devam ettiği müddetçe ki Allah nazardan saklasın. Yani herhangi bir yüzüğe ya da ne bileyim bir arkadaşlarının kim olduğuna dair çok birbirine karışan çift olmazsınız gibi geliyor genel olarak.
Ve efendim Can Asya'ya girmek istiyorum. Çok güzel bir baba kız aşkınız var aslında. Gupse Hanım da dedi artık babacı dedi.
Biraz mütevazilik yapmış karım, o kadar iyi bir anne ki onun önüne geçmek zor olacak. Ama yani bu yarıştan ziyade bence ebeveynlik çok kıymetli bir şey. Evladınızın gözünde o kıymeti görmek de paha biçilemez bir duygu. Kat be kat artar diye umuyorum. Allah hepsini korusun, hepsine sağlık, sıhhat versin bütün evlatlarımıza.
Amin. Son sorumuzu da soralım efendim o zaman. Gupse Hanım'la yapmış olduğumuz bir röportajda Barış Bey'in partnerleri arasında en beğendiğiniz hangisiydi diye sormuştuk kendisine.
Ha, gördüm, gördüm.
O da dedi ki Hande Erçel dedi. Uyumlarını daha çok beğendim. Sizin birçok kıymetli isimle beraber oldunuz ama sizin en çok beğendiğiniz veya oynamaktan keyif aldığınız bir partner kimdir?
Tabii. Yani ben hiçbirini ayırt etmem. Hepsi çok kıymetli benim için. Hepsi çok anlaştığım, sevdiğim arkadaşlarım. Ama yani son 1-2 yılda o kadar çok yoğun çalıştık ki Hande ile beraber böyle bir durum olması kaçınılmaz zaten. Çok anlaşmasak nasıl beraber çalışalım? O yüzden söylemiştir karım da. Ama her biri benim için çok kıymetli. Hande de öyle.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.